Merhaba arkadaşlar. Halka arz hisselerimizde tavan serisi devam ediyor. Halka arz portföyümüzde tavan serisi devam ediyor. Ve halka arz portföyümüzde halen bulunan Kuzu grubun grafiğiyle açıyoruz. altıncı tavanını gerçekleştirdi arkadaşlar. Gayet güzel. Bakalım devamı gelecek. Arkadaşlar Tarkim'in halka arz sonuçları açıklanmıştı. bir iki lot dağıtımı olmuştu. Birçok kişiye iki lot dağıtım gerçekleşmişti. Peki Tarkim'in tavan tablosu nasıl olacak? Halka arz analiz profilinde paylaşılmış bu grafik gayet güzel. iki yüz on beş lira üzerinden hesaplarsak, yani bize gelen yorumlara göre, videomuza gelen yorumlara göre çoğunluğuna iki lot dağıtım olmuş arkadaşlar. Bir lot az olmuş. Yani öyle bana bir lot düştü diyen kişi sayısı azdı yorumlarda. Anladığımız kadarıyla çoğu kişiye iki lot dağıtım olmuş. iki lotun iki yüz on beş T L, lot miktarı yüz yedi buçuk T L idi. iki lotun iki yüz on beş T L yapıyor. on tavana kadar halka arz analiz profili on tavana kadar grafiğini yapmış. Peki son günlerdeki İzdemir Enerji, Ofis Yem, Tatlıpınar Enerji'nin on üç, on dört, on beş tavanları ne olacak? Acaba Tarkim o kadar tavan gidebilecek mi? Yatırım tavsiyesi değil ama bence gidecek. iki lot dağıtım olmuş arkadaşlar. Yani tamam diyeceksiniz ki fiyatı yüksek, nasıl öyle gidecek? E belki dördüncü, beşinci gün, altıncı gün bir alım fırsatı verebilir. Bu alım fırsatından sonra İzdemir Enerji'de olduğu gibi tabana gitmez de tekrar tavana dönüş yapar. Değil mi? yedinci günden sonra zaten yatırdığımız parayı ikiye katlamış oluyoruz. Benim fikrimi soracak olursanız bence Tarkim şöyle rahat bir şekilde on tavan gidecek arkadaşlar. Çok rahat. E on tavanı geçtikten sonra da S P K'nın eğer bir müdahalesi olmazsa, ki olsa bile küçük yatırımcıyı korumak için yapıyorlar. Olsa bile bence Tarkim'in daha gidecek çok yolu var. Uzun vade düşünüyorsanız elinizde tutabilirsiniz. Şöyle beşinci altıncı günden sonra tavana emir verebilirsiniz. Ama tekrar tekrar söyleyelim. Halka arz hisselerinde öyle on tavan, on iki tavan, on dört tavan olduktan sonra tavana emir vermeyin arkadaşlar. Vermeyin. Yani bu hisseler daha bebek hisseler. Ha, beşinci gün, altıncı gün tavana emir verebilirsiniz. Yani on gün tavanı eğer düşünüyorsanız ya da diyorsanız ki ben Tarkim'i elimde bir sene iki sene tutacağım diyorsanız buyurun gelin alın. İsterseniz hangi tavandan alırsanız alın. Ama yarın öbür gün on üçüncü on dördüncü tavandan sonra bir tavan bozmaya başlarsa, bir şelale düşüşü yaşarsa ondan sonra vay benim halimize demeyelim arkadaşlar. Tarkim'in performansını beğeneceğimizi düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Buradan size derinlik analizini, işte tavanda bekleyen lot miktarlarını paylaşırız. İşleme başladığı günden itibaren tekrar görüşürüz arkadaşlar.